Türkiye iki bin yirmi beş yılında turizmde yeni bir rekora imza attı. Yılın ilk yarısında yirmi beş virgül sekiz milyar dolar gelir elde edildi. Yıl sonunda hedef altmış dört milyar dolara yükseldi.
Türkiye turizmde atağa geçti, yılın ilk yarısında rekor kırıldı. Sektörün yıl sonu hedefi yükseldi. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü açıkladı. Açıklanan veriler Türkiye'nin başarısını bir kez daha gözler önüne serdi. Türkiye iki bin yirmi dört yılında elli altı virgül yedi milyon yabancı ziyaretçiyle en çok turist çeken ülkeler sıralamasında İtalya'yı geçerek dördüncü sıraya yükseldi. Turizm Ligi'nin ilk beşi Fransa, İspanya, A B D, Türkiye, İtalya oldu. Bununla birlikte iki bin yirmi beş yılı turizm gelirlerine bakıldığında Türkiye'nin yılın ilk yarısında yirmi beş virgül sekiz milyar dolar elde ettiği görüldü. Dikkat çeken bir yükseliş kaydeden Türk turizmi için bu veri yeni bir rekor seviyesi olarak değerlendirildi. Türkiye'nin iki bin yirmi beşin ilk altı ayında elde ettiği turizm geliri yirmi beş virgül sekiz milyar dolara ulaştı. Geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül altı oranında artış sağlandı. iki bin yirmi dörtte kaydedilen altmış bir virgül bir milyar dolarlık rekor gelir bu yıl altmış dört milyar dolar hedefiyle daha da yükseldi. Türkiye, turizmdeki çeşitliliğiyle diğer ülkelere göre dikkat çekiyor. Antalya, Muğla ve İzmir kıyı turizminin lokomotifi olurken İstanbul ve Kapadokya kültür turizminin merkezi olmayı sürdürüyor. Sağlık, termal ve kış turizmi gibi alternatif turizm alanlarında da Türkiye'nin cazibesi artıyor.